Geçmişten günümüze teknoloji de gelişiyor ya.
Hı.
Bizim e, ya da çocukların ya da yetişkinlerin fark etmiyor. Başarı ve övgü anlayışında bir algısında bir değişiklik oldu mu, oluyor mu?
Oluyor, oluyor tabii. Güzel soru. Ee, nasıl oluyor?
Yani sosyal medya.
Evet, sosyal medyada nasıl oluyor?
İnsanlar kendini yani paylaşıyor.
Evet, evet. Benim onaylanma ihtiyacım yüksekse ben ne yaparım? Sürekli beğeni alabileceğim paylaşımlar yaparım. Ve sonra da beklerim ne kadar beğenildi. Beğenilirse süper hissederim. Beğenilmezse çökerim. Benim ruh halim neye bağlı o zaman? Başkalarına bağlı. Bunu istemiyoruz. Araştırmalar var. Narsistler daha çok kendilerini paylaşıyorlar. E, sosyal medyanın bir de şöyle bir şeyi var. Karşılaştırmayı arttırıyor. Bakıyorum. Sosyal medyaya herkes neyi koyuyor? En mutlu anlarını koyuyor ya. O da diyor ki onlar mutlu, ben niye mutlu değilim? Geçen gün bir film izledim. İşte eşi diyor ki yılbaşını kutlayalım. O diyor ki ben yılbaşını kutlamam. Niye diyor? Her zaman diyor içinde diyor insanın şöyle bir his oluyor. Acaba başkaları benden daha iyi kutladı mı? Kimler yapar bunu? Özgüveni düşük olanlar yapar. Ve sosyal medya bunu yaratıyor mu? Besliyor mu? Soru işareti. Ama bence ikisi de. Evet.
Hocam peki bu övgünün de çocukların böyle kendilerini akranlarıyla daha fazla karşılaştırmasına yol açtığını söyleyebilir miyiz?
Övgüden övgüye fark var. Bir performans odaklı övgü var. Buna performans yaklaşma diyoruz. O da şu demek. Siz duymasanız da fark etmez. Ee, biz e, İlayda'yla çıktığımda de, dedim ki İlayda, İlayda bak herkes bir sürü soru sordu. En iyisini sen sordun biliyor musun? İlayda iyi hissedebilir ama altta ne mesaj verdim ben İlayda'ya? Bir, iyi olmalısın mesajı verdim. İki, ben seni karşılaştırıyorum ha herkesle. Haberin olsun. İkinci de ne hisseder? Ne hisseder?
Gergin.
Ha?
Yani his olarak gergin hissetmez mi kendini?
Tabii. Artı İlayda ne düşünür biliyor musunuz? Ben bunu İlayda'ya söylediysem benim zihnimin karşılaştırmalı bir zihin olduğunu öğrendi ya. Sonra ben Ali'nin yanına gittiğimde, böyle konuştuğumda o der ki ha, muhtemelen Ali'ye de aynı şeyi diyor der. Çünkü neden aynı şeyi diyorum? Çünkü ben insanları karşılaştıran bir insan olduğumu göstermiş oldum. Ve anne babalar da bu hatayı yapıyor, öğretmenler de yapıyor. Şu zaten kötü. Bak bütün arkadaşların ödevini yaptı, sen yapmadın. Bu zaten kötü. Bu da onun kadar kötü. Herkes İlayda'yı örnek alsın. Bak İlayda ne güzel sordu. Hepiniz İlayda'yı örnek alın.
Hem onu utandırıyorum. Diyor ki şimdi ya diyor ben ben zaten kaygılı bir insandım. Biraz da utangaç. Ne güzel arkadaşlarımla aram iyiydi. Sen beni niye karşılaştırıyorsun? Şimdi onlar gıcık kapacak bana. Ne oluyorum onda? Kıskanacaklar beni. Ne yapıyorsun ya? Niye beni bu şeye koyuyorsun? Diyor. Ee, öv- övgü onu utandırmaya başlıyor.
İçeriden de hoşuna gider.
Gitmez. Bir proje yaptım ben öğretmenlerle. Sonra bir gazete geldi. Benle projeyle ilgili röportaj yapmak istedi. Ben dedim ki ya ben benle yapın da dedim asıl olay öğretmenlerle yapmanız lazım. Tamam. Şimdi ben de dört beş tane samimi olduğum öğretmene rica ettim. Tamam mı? Ee, e, hocam dedim işte röportaja gelmişler. Siz de dedim anlatın projenizi. Neyse e, gazete onlarla röportaj yaptı. E, sonra işte dört beş gün sonra gazetede yayınlandı. Tamam. Öğretmen Liderliği Projesi. Sonra biz böyle her hafta buluşuyorduk öğretmenle. Haftaya buluştuk. Sonra o öğretmen hocam konuşabilir miyim? Konuştu. Dedi ki hocam ben bir haftadır uyuyamıyorum. Dedim niye hocam? Röportajdan dolayı. Hocam dedim zaten liderlik etki yaratmaktır, anlam yaratmaktır. Siz de projenizi anlattınız, etki ve anlam yarattınız. Yok hocam arkadaşlarımla, şimdi arkadaşlarım benim hakkımda ne düşünüyordur? Şimdi onlar varken ben niye çıktım? Bak bir haftadır uyuyamıyorum diyor. Onlar varken ben niye çıktım? Yani işte bu düşünce kalıpları oluştuğunda insanlar ön plana çıkmaktan korkarlar ve Türkiye'de de çok fazla vardır. Eleştirilirim diye hayalini gerçekleştirmez. Buraya kadar söylediklerimizi özetleyelim. Kişi odaklı övgü davranış kazandırır ama başarı çok büyük yük olduğu için başarısızlıktan sonra insanlar çöküntü yaşar. Kişilik odaklı övgü niye davranış kazandırıyor? Çünkü bir etiket koyduğumuz zaman insanlar o etiketle tutarlı davranmak istiyor. Tutkal gibi oluyor yani. Tutarlı davranmak istiyor. Başarısızlıkta tutarlı davranamadığı için yapamamış olmuyor. Bütün kimliği başarısız oluyor. Bu zeki çocuğum da öyledir. Yetenekli çocuğum, güzel kızım, yakışıklı oğlum. Ha, çok güzel bir şey daha var kitapta. Seninle gurur duyuyorum. Kişi odaklı mıdır, süreç odaklı mıdır? Kişi odaklıdır. Peki o da aynı etkiyi yaratır mı, olumsuz etkiyi? Evet, yine kitapta okuyacaksınız. Stanford'da yapılan araştırma. Bir grup on, işte doğru yapıyor, başka bir şey diyorlar. Bu gruba seninle gurur duyuyorum diyorlar. Başarısızlıktan sonra bu çocuklar yine çöküntü yaşıyor. Çocukların amacı bizi gururlandırmak değildir. Çocukların amacı kendi yolculuklarında kendi potansiyellerini gerçekleştirmektir.
Arkadaşım anlattı. Abisi, değiştirerek anlatıyorum anlaşılmasın diye. İşte gitar çalıyormuş. O da gitar çalmak istiyormuş. Bir an olmuş, vazgeçmiş. Neden vazgeçtin diye sordum. Babam dedi, abime seninle gurur duyuyorum dedi. Ben asla abim kadar iyi çalamam dedi ve babamı gururlandıramam dedi ve ben de bıraktım dedi. Sonra işte içinde kalmış, elli altmış yıl sonra tekrar işte o müzik aleti, söylemeyeyim anlaşılmasın, ona geri dönmüş. Düşünebiliyor musunuz? Aynı etkiyi yapıyor. Peki. Şimdi bu zeki değil etiketlemenin zararı yani bilinen bir şey. Toplum biliyor. Çabayı övmek dedik. Peki çabayı övmenin sakıncası var mıdır? Evet, var. Bu konuda çok araştırma var. Yine kitapta okuyacaksınız. Şimdi size hepinize matematik, matematik şey yaptım. Sorusu verdim size. Siz de matematik sorusunu yaptınız ve doksan aldınız. Şimdi bu gruba geliyorum. Diyorum ki kaç aldınız siz? Herkes hesapladığında doksan aldın. Bak gördün mü? Çalıştın, doksan aldın. Çalışınca doksan alabiliyor musun? Alıyorsun. Aferin. Çalışmaya devam et. Çalıştın, doksan aldın. Tamam mı? Bu gruba geliyorum. Diyorum ki kaç aldınız? doksan aldınız. Bakın çalışmadan doksan aldınız. Demek ki çalışsanız yüz alacaksınız. Biraz daha çalışın, yüz alın. Bak doksanda kaldınız. Şimdi bu grup doksanı nasıl aldı? Çalışarak aldı. Bu grup nasıl aldı? Çalışmayarak aldı. Hangisi matematikte iyidir? Çalışmadan doksan alan daha iyidir. Bu çocuklara dedim ki siz matematikte yeteneklisiniz. Bak çalışmadan bunu yapabiliyorsunuz mesajı verdim. O da diyor ki aa ben yetenekliyim. Bak özgüven nasıl artıyor. Bu gruba diyorum ki sen doksan aldın ama bunu çalışarak yaptın sen. Yani sende matematik yeteneği ya da zeka yok mesajı veriyorum. O da diyor ki aa ben yet- öğretmen beni yeteneksiz görüyor. Bu arada e, ha, kitapta şöyle bir şey yaptım. En iyi dergilerde yayınlanan makaleleri aldım yüzde doksan beş. Çünkü bu neden önemli? Çünkü diğerlerindeki metodolojileri zayıf olsa da yayınlanabiliyor. Sonuçlarına güvenemiyorsunuz. Ama en iyi dergilerin metodolojileri çok güçlü olduğu için yüzde doksan beş falan en iyi dergiler. Top, yani dünyadaki en iyi on dergide yayınlananları aldım genelde. Genelde. Çocuklara izletiyorlar. Tamam mı? Diyorlar ki bu çocuk çok çalıştı, öğretmen övdü. Sana şimdi soracağım. Çok çalışan bu çocuk ne kadar zekidir?
dört, beş, altı, yedi, sekiz yaşlarında çocuklar diyor ki çok çalışan çok zekidir diyor. dokuzdan sonra olay değişiyor. Çok çalışan zeki olmadığı için çalışıyordur diyor. Ve değişiyor. Burada bir yaş dokuzla, tabii araştırmalar dokuzla on bir, sekizle on bir arasında bir kırılma oluyor. Çocuklar zekiler çalışkandır. Pozitif ilişki, ama dokuzdan sonra ortalamada diyorum. Hala düşünenler de var. Değişiyor. Bir insan zeki ise çalışmak zorunda değildir. Çalışıyorsa zeki olmadığı içindir düşüncesi gelişiyor. İşte ben de size on üzerinden doksan aldınız çalışarak dediğimde sen bunu çalışarak yaptın, zekanla yapmadın mesajını veriyorum. Sen de bunu zekanla yaptın. Bu çocuklar ha öğretmen beni zeki görüyor diyor. Onun için on bir yaşından sonra çalışmaya vurgu yaparsanız çocuğa düşük beceri mesajı da verebilirsiniz. Aslında olayın özü ne biliyor musunuz? İnsanlar yetenekli olduğu alanlarda çok çalışmalı. Ama bizim eğitim sisteminde yetenekli alanlarımızı bilmediğimiz için sıkıntı oluyor. Peki şimdi ne yapacağız? Bir, başarıyı bir çalışmaya bağlayacağız. Emeğe bağlayacağız. Tamam mı? Bir, emeğe bağlayacağız. Emeğe bağladığımızda biraz önce söylediğim risk ortaya çıkıyor. Doğru mu? Onu nasıl düzelteceğiz? Çocuğa şu düşünceyi vereceğiz. dokuz yaşından sonra değişiyordu ya. Değişmiş mi değişmemiş mi diye çocuğumuza sohbet edeceğiz. Diyeceğiz ki oğlum gel, gel. Sana bir soru soruyorum. Bir insan çok çalışıyorsa bu zeki olmadığı için midir? Evet diyorsa sıkıntı. Peki bir insan hem zeki hem çalışkan olabilir mi? Hayır. Çalışkansa zeki olmadığı içindir. Zeki ise çalışmasına gerek yoktur diyorsa sıkıntı. O çocuk üstün başarıya ulaşamaz. O zaman çocuğumuza şunu diyeceğiz. Bir insan hem zeki hem çalışkan olabilir. Mesela Mozart altı yaşında üç bin beş yüz saat pratik yapmış. Da Vinci, Shakespeare, Newton teorisini yirmi bir yılda oluşturmuş. Darwin yirmi bir yılda oluşturmuş. Shakespeare'in sayısız eserleri var. Ee, hepsi yetenekli alanında çok çalışarak, değil mi? Bunu başarmış ve hangi düşünce kalıbına sahip? Bir insan hem yetenekli hem çalışkan olabilir. Bir insan hem zeki hem çalışkan olabilir. O zaman iki tane çözüm söyledim. Bir ne? Başarıyı çalışmaya bağlıyoruz. İki ne? Çalışkan olman senin zeki olmadığın anlamına gelmez. Pozitif ilişkiyi anlatıyoruz. Bir insan hem zeki hem çalışkan olur. Çocuğumuza bunu veriyoruz. Üçüncüsü, ben size sordum. Başarı neye bağlıdır diye sordum. Çalışmaya bağlıdır dediniz. Güzel. Birincisi cepte. Doğru mu? İkinci soruyu sordum.
Çalışkan insanlar zeki olmadığı için mi çalışır? Evet diyorsanız bunu düzeltmeniz lazım. Hayır dediniz. Bir insan hem zeki hem çalışkan olabilir dediniz. Bu da cepte. Güzel mi? Şimdi üçüncüye gelelim. Başarı neye bağlıdır diye sordum ben size. Başarı neye bağlıdır? Dört şeye bağlıdır. Yani daha doğrusu şöyle, insanlar başarıyı dört şeye bağlıyor. Zeki olmaya bağlıyor, çalışmaya bağlıyor, dış etkenlere bağlıyor, işin gereğine bağlıyor ya da şansa bağlıyor. Çocuk başarılı oldu. Bunu şöyle anlarsınız, çocuğunuza sorarsınız. Bir tane çocuk var, yüz aldı. Neden yüz aldı? Bazıları zeki olduğu için der. Bazıları çalıştığı için der. Bazıları sorular kolaydı der. Bazıları çok şanslıydım, o gün sorular kolay yerden geldi der. Peki çocuk ben inanmıyorum, zeki olmaya bağlı derse bu çocuğu kaybettik mi?
Zeki, kendini zeki görmüyorsa
Hayır, kendini de zeki görüyor. Bu çocuğu kaybettik mi?
evet, çalışmayı bırakacak.
Hayır. Bu çocuğu kaybetmedik. Çalışmaya bağlıyorsa sıkıntı yok. Zekiye bağlıyorsa bir yöntem daha var elinizde. Şu soruyu soracaksınız. Tamam güzel oğlum kızım sen başarıyı zeki olmaya bağlıyorsun. Tamam sıkıntı yok. Peki insan zekasını değiştirebilir mi? Hayır diyorsa kaybettiniz. Ben zekiyim. Başarı da zeki olmaya bağlıdır. Ve insanlar da zekasını değiştirebilir inancı varsa o zaman kurtulursunuz. O zaman çocuğa şunu vereceksiniz. Zekaya bağlıyorsa da zekanın değiştirilebileceğini çocuk inanacak. Buna da gelişim odaklı zihin deniliyor. Carol Dweck'in ifadesi. Değiştirilemeyeceğine inananlar da sabit zihin deniliyor. Ve bu konuda kırk yıllık araştırmalar var. Gelişim odaklı zihne sahip olanlar daha başarılılar, daha mutlular, ilişkileri daha güçlü. Çok mantıklı. Mesela biz sizle on yıllık arkadaşız. Siz bana bir tane yalan söylediniz. Ben gelişim odaklıysam ne derim biliyor musunuz? Bir şeyden çekindi, korktu, yargıladım, bana yalan söyledi derim. Sabit zihinliysem, isminiz? Uğur. Uğur ne derim? Yalancı. Bitti abi, benim için bitti. Uğur yalancı. Ya hayal kırıklığına uğratmamak. Yalancı abi, yalan söyledi, artık bitti. Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur düşüncesine inanıyorsanız büyük kayıptasınız. Bu insanlar siyah beyaz görür, değişime inanmaz, hata toleransı zayıftır, affetmekte zorlanırlar, kendilerini değiştirmekte zorlanırlar, kişiliği sabit görürler. Bu kişiler e, kendi üzerlerinde de, ilişkiler üzerlerinde de çok az çalışırlar. Neden? Değişmez ki abi. Uğur yalan söyledi, değişmez. O hayatta değişmez. Bu inanç. Peki doğru mu? Değişir mi, değişmez mi? O bizi ilgilendirmez. Benim neye inandığım önemlidir. Şöyle düşünün. Çocuğu övdüm ya, etiketledim, çocuğu etiketledim. Sen iyi bir ressamsın dedim.
Sen yardımseversin dedim. Çocuk da yapamadı. Ne demiştik biraz önce? Çöküntü yaşar demiştik değil mi? Peki o gelişim odaklı zihne sahipse, ben şimdi çöküntü yaşadım ama diyor, ben bunu değiştirebilirim. Anladınız mı? Kendini çöküntüden kurtarmanın yolunu buluyor. Neyse buluyor? Gelişim odaklı zihne sahipse. Üç tane çözümü söyledik, tamam mı? Kitapta zaten detaylı okuyacaksınız bunları.